Bismillahirrahmanirrahim. Demek ki biz ne dedik? Yani ayet efendim ahde vefasızlıktan sızlık için nazil olmuştur. Aynı zamanda efendim yani e, ayet e, harf hakkında da tabi efendim, e, nazil yani yemin mesela e, etme hususunda da yani hala yalan yere yemin etme hususunda da tabi ayet mesela reddediyor yani. Yani, e, yani e, sebebi nüzul her ne kadar mesela efendim bir şey olsa da dahi diğeri de olabilir yani. Yani, yani birinci mesela e, görüş tabii ki ve zekere fil evveli şenel ahdi yani. Ahd hakkında yani. Bela men evfa bi ahdi vetteka mesela. İnnellezine yeşterûne bi ahdillahi ve eymanihim tabi. Bir de yemin de vardır mesela. Ondan sonra ikinci, üçüncü de mesela efendim o bir saniye ve salis mesela fişenil halfi mesela. Yani demek ki ayet-i kerime ikisini de zam ediyor yani. İkisini de yeriyor yani. Evet. Aha, evet. Ee, neye geldik? Ve inne minhum lefarikan yanil muharrifine ke Ka'b ve Malik ve Huyey bini Ahtab. Huyey bir tasgiri diyor yani. Anladım. Yelvune elsinetehum bil kitabi. Efendim. Ne demektir? Yani yeftilunaha bi kıraatihi feyumilunaha anil münezzeli ilel muharrafi. Efendim. Yani efendim, onlardan bir grup var. Efendim, ne yapıyorlar? Yani tarif edenlerden ki Ka'b bin Malik ve Huyey bin mesela Ahtab gibi bazı kimseler efendim e, yelvune elsinetehum efendim e, bil kitabı yani.
Evet. Yani onlardan bir grup vardır ki kitaptan olmadığı halde kitaptan efendim e, sanmanız için dillerini kitapla eğip bükerler yani. Ne demektir yani? İşte diyor yani yeftilunaha yani. Efendim e, fetl ediyorlar. Yani yani e, vecihinden yani e, efendim e, ayırıyor yani. İstikametinden ayırıyor demek yani. Efendim aha, yani e, yani serefehu an vecihi ve istikametihi yani. Ayetin mesela efendim, istikametinden çeviriyor demektir yani. Yani, aha, yani tahrif edenlerden Ka'b bin, Ka'b bin Malik ve Huyey bin Ahtab gibi bazı kimseler efendim e, kitaptan bir şey okumakla dillerini eğip bükerler. Yani ne demektir? İstikametinden ayırırlar yani. Aa, aa, ondan sonra efendim feyumilunaha anil münezzeli ilel muharrafi yani. Efendim, aa, münezzel olandan yani indirilen veyahut da minel munzeli mesela tabi. Feyumilunaha anil münezzeli ilel muharrafi. Münezzeli mesela. Yani indirilenden muharrafe meyil ediyorlar yani. Yani indirdiği mesela indirilen yani. Efendim demek ki indirilenden efendim muharrafe efendim e, çeviriyorlar demektir yani. Ha. E, ondan sonra efendim e, ev ya'tifunaha bişibhil kitabı yani. Aha. Veyahut da efendim yani ya'tifuna yine yani yumilune yani. Efendim, e, ya'tifuna yani demek ki efendim aha, yani o da e, yumilune yani demek ki meylediyor. Efendim neye meylediyor? Efendim e, e, yumilune yani bişibil kitabı yani. Efendim, aha. Evet. Kitabın şipine Benze, benzerine yani. Efendim, e, çeviriyorlar demek yani. Efendim. Aha, ya'tifunaha yani yumilunaha. Aha, yani e, kendi mesela lisanlarını efendim, bir şibil kitabı yani. Kitabın şibine efendim, benzerine yani tabii ki lisanlarını meylettiriyor yani sarf ediyor. Onun istikametinden tabii çeviriyor demektir yani. Ayetin mesela kitabın mesela istikametinden onu çıkarıyor. Yani eyyumilun elsineten bişibil kitabı yani. Evet. Kitabın benzerine yani. Ve diyor ki mesela bu Allah indindedir yani. Yani ne demektir? Manası yakraune şibel kitabı yani. Öyle bir şey okuyor, kitaba benzer bir şeyi okuyorlar demektir yani. Ve kuri'e efendim yelune ala kalbil vavil medmumeti hemzeten sümme tahfifiha yani ala tahfifiha sümme ala tahfifiha demek ki ala kalbil vavi madmumeti hemzeten ondan sonra hemzeyle mesela tahfif ediyor. Yani ne ile? Bir hasfiha. Hasfeyi hemzeyle hazf ediyor. Ondan sonra ve ilqai hareketiha ala sakini. Demek ki yelune yelune mesela diyor. Ondan sonra da o hemzenin harekesini lama veriyor. Ondan sonra hemzeyi hazf ediyor. Efendim, ondan sonra ve ilqai hareketi ala sakini kablaha işte yelune oluyor yani. Efendim, aha, e, evet. Yelune. Demek ki e, aslı e, ne oluyor? Aslı diyor. Yel efendim yelviyune demektir. Yermiyune gibi ha. Ondan sonra da o e, onun şeysini mesela ne yapıyor? Yelviyune işte efendim e, efendim yelviyune. Aha, e peki yelviyune yelviune demek. Efendim demek ki hemze yani demek ki ala kalbil vavil medmumeti mesela yelviune demek yelviune yelviyunedir.
Yelviune, yelviyune demek ki hemzeyi mesela efendim hemzenin e, vav'ı hemzeye demek ki şey yapıyor. Sonra mesela kalbediyor. Sonra takfif ediyor. Yani hemzeyi hazif ediyor ve hemzenin harekesini de makabline veriyor. İşte yelvune oluyor. Yermune yani. Sonra yelvune. E peki o hemze, o vav'ın mazmum olan e, vav'ı ne yapıyor? Yelvu, yelune efendim oluyor. Ondan sonra da o hemzenin harekesini lama veriliyor. Hemzeyi hasip ediyor. Yelune oluyor. Evet. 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 Aha. Ee, Hemze efendim e, e, öyle bir kıraat var tabi. Evet. لِتَحْسَبُوهُ مِنَ الْكِتَابِ وَمَا هُوَ مِنَ الْكِتَابِ. Ta ki yani kitaptan sanar, sanırsınız yani zannedersiniz. Halbuki kitaptan değildir. Aa, bu zamir kime aittir? Damiru lil efendim litahsebuhu o lil muharrafi. O muharraf yani tahrif edilen el medluli aleyhi bi kavlihi yelune yani. Yani onunla mesela efendim medlul olan yani manası verilen yani. Yelune yani. Efendim. Aa, e, evet. Bu, bu zamir işte ona racedir yani. O muharrafe. Yani ta ki o muharrafe siz kitaptan zannedersiniz. Ve ma huve minel kitap yani. O mesela kitaptan değildir. O zamir de tabi ona racedir. Ve kuri'e li yahsebuhu bil ya'i ve damiru eyden lil müslimin tabi yani. Yahsebuhu okunmuş tabi o yahsebuhu yani onlar yani o Müslümanlar. Li tahsebuhu ta ki siz yani muhataptır yani. Siz öyle sanırsınız, zannedersiniz yani. Ve yekulune diyorlar huve min indillahi ve ma huve min indillahi. Bu mesela Allah tarafındandır, gelmiştir. Halbuki Allah tarafından efendim gönderilen bir şey değildir. Onların tahrif ettiği şeydir yani. Allah katından gelmiştir diyorlardı. Derler, halbuki o Allah katından değildir yani.
Aa, evet. Ve ma huve min indillahi te'kidun li kavlihi ve ma huve minel kitabi, yani onu tekid ediyor, kuvvetlendiriyor. Ve teşni'un aleyhim ve beyanun li'ennehum yez'umune zâlike tesrihan la ta'ridan. Ey leyse huve nazilen min indihi. Evet. Yani efendim bu da efendim ve ma huve e, minel kitabiyi yani efendim tekit ediyor. Aha, e, tekit ediyor, kuvvetlendiriyor. Efendim e, onları ifşa etmektedir yani. Teşniye ediyor, takbih ediyor. Yani onların o e, fiillerini efendim, ifşa ediyor, tak, takbih ediyor, teşniye ediyor. Efendim, o, e, yani kötülüyor yani. Aha. Ve onları açığa çıkarmaktadır yani tabii. Evet. Yani hem teşniyedir, takbih ediyor onları mesela ve teşni'u aleyhim ve beyanun li'ennehum yez'umune zâlike tesrihan yani. Yani hem teşni' ediyor, onları takbih ediyor. Efendim, hem de efendim, onların mesela şeyleri tesrihan yani beyan li'ennem yez'umune, çünkü zam ediyor, iddia ediyorlar. Zalike tesrihan yani. Açıkça beyan ediyor onları efendim o şeylerini açıklıyor yani. Sarahaten yani la ta'riden yani imaen değil yani. Yani ima yoluyla değil de açıktan yani iddia ediyorlardı. İşte onun için onu beyan ediyor. Yani bunlar demek ki efendim, açıkça diyor efendim bu Allah'ın katından gelen bir kitaptır diyorlar. Yani kitabın kavlidir, sözüdür. Efendim, onu beyan ediyor yani. Aha, evet. Ee, ey leyse huve nazilen min indihi. Yani o Allah katından inmiş bir kitap, bir şey, kitabın sözü, sözleri değildir demektir. Aha, evet. Ee, ey leyse efendim huve nazilen min indihi. Ve haza la yaktadi en la yekune fi'lul abdi fi'lallahi teala.